31 Mart 2024'te yapılan mahalli seçimlerle ilgili geçici sonuçlar açıklandı. Geçici sonuçları incelediğimizde bizim aleyhimize sandık tutanaklarının düzenlenmiş olduğunu, aldığımız ıslak imzalı örneklerle Yüksek Seçim Kurulu'na gönderilen tutanaklar arasında farklılıklar olduğunu tespit ettik. Bu nedenle de Seçim Kurulu'na gerekli itirazımızı yaptık. Yaptığımız itirazların sonuçları büyük sonucu etkileyebilecek ölçüdedir. Ancak Seçim Kurulu'nun bu noktada nasıl bir karar vereceğini biz de bilemiyoruz. Durumun takipçisiyiz. Teşekkür ederim.
Bugün Ünye Adliyesi'ndeyiz. 31 Mart 2024 tarihinde yapılan Ünye Belediye Başkanlığı seçimlerinde halkımızın teveccühüyle büyük bir kampanya yürüttük ve halkımızın teveccühüyle bu seçimi kazandık. Ancak yapılan açıklamalar neticesinde gördük ki seçim tutanaklarında ve sandık raporlarında, tutanaklarında farklılıklar hukuken arkadaşlarımız hukuken yaptığı incelemede hukuksuzlukların olduğu ortaya çıktı. Biz de zaten toplum olarak Ünye Belediye Başkanı Ahmet Arpacıoğlu'nu Ünye bekliyor ve hazır idi. Bunu kamuoyunda yaptığımız çalışmalarda seçmenlerimizin bazında bugün hala arzu ve isteyen devam ettiğini, esasen vatandaşımızın gönlünde belediye başkanının Ahmet Arpacıoğlu olduğunu net bir şekilde Ünyeliler, değerli hemşehrilerim görecektir. Olay tabii ki hukuki bir konudur. Hukukçularımızın incelemesi ve ilçe başkanımızın da zaten kendisinin hukukçu olması asabıyla hukuken eksiklikleri, yanlışlıkları, hukuksuzlukları tespiti yapıldı ve ilçe seçim kuruluna itirazımızı yaptık. Bundan sonraki iş, ben adalete olan güvencimiz tamdır. Değerli hukukçularımızın vereceği kararlar tabii ki kamu vicdanının yanında olacağını inanıyorum. Kamu vicdanı bugün itibariyle Ünye'de ilçe belediye başkanlığı seçimlerini İYİ Parti'nin yani Ahmet Arpacıoğlu'nun aldığını bilmekte ve bunu beklemektedir. Sadece hukuken bunun resmileştirilmesi gerekmektedir. Ben ilçe seçim kurulumuza güveniyorum. Hukukun üstünlüğüne inanıyorum ve inşallah vatandaşımızın arzu ettiği, Ünyeli'nin arzu ettiği bir sonucu hukukumuzun vereceğine inanıyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
İtirazlarımızı belirtirken Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için de aynı şekilde itirazlarımızı sunduk. Sayın Enver Yılmaz yönünden de itirazlarımızı bildirdik. Şimdi bu itirazlar 2 gün içerisinde değerlendiriliyor. 2 gün içerisinde kabul ya da red konusundaki değerlendirmeler de İl Seçim Kurulu nezdinde tekrar bir inceleme yapılıyor.
O inceleme sonucunda da eğer itirazlar söz konusu olursa nihai merci olarak Yüksek Seçim Kurulu 7 günlük süre içerisinde son kararı, nihai kararı vermiş oluyor. Yani bizim Ünye İlçe Seçim Kurulu'ndaki çalışmalar, itirazlarımız 2 gün içerisinde sonuçlandırılarak tarafımıza bildirilecek. Biz de merakla onu bekleyeceğiz. Sayın Başkanımın da belirttiği gibi biz tespit ettiğimiz itirazların tam bir hukuki nitelikte olması nedeniyle seçim kurulunun da bu eksiklikleri, bu yanlışlıkları görerek durumu düzelteceğine ve haklıya hakkını teslim edeceğine inancımız tamdır. Şimdi net bir rakam veremiyorum bu konuyla ilgili. Ancak sunduğumuz sandık sayısının tamamına baktığınızda
Önde olduğumuz
<clears throat> önde olduğumuz net olarak bellidir. Bu konuda gerek rakip parti nezdinde onun lehine sayılan oylar, bize ait olduğu halde onların hanesine yazılan oylar bir araya getirildiğinde bizim önde olduğumuz açıkça ortada.